I don't live on earth, the motherfucking earth in me.
Kafayı tırlat, kafayı tırlat yakında. Tüm sinemalarda son bütün kapıda laf var ki kamdan. Şamdanımda parlar adımlar. Rolü meczup hali sevmezem gömül kapımda. Yakanı mıhla, tül beladır an ve kumka. Yok olmadan hiç var olmuş kim dizer suyuma. Sendelersen arz eder sondan bu sordamda. Sol hatrı ağlamaklı her gün ve yol yolunda. Akıntı pah sürükler izlemekli hain. Dozundaysa her şey güzel, üzülmek de dahil. Sa- saf mülayim, misafir barut tersi amin. İkindi vakti uykular çok uyumuştum az gebereyim. Kral kafası bardaktan cesetlerdir sar. Bu memleketler müptelaysa fark edilmez yar. Şamdan söner sakınmam hiçbir hissiyattan, al ne varsa benden sorulan. Gocunmak yasak. Toplu soundlarla çalgacağız. Dünya fikri sabit düşünene acımaz. Az, hiç yoktan da az. Varsın misal öldüm gittim böcek kalır kocaman. Yasak. Toplu soundlarla çalgacağız. Dünya fikri sabit düşünene acımaz. Az, hiç yoktan da az. Varsın misal öldüm gittim böcek kalır kocaman. Koynumda bin bir yılan, gazal kokusuyla mes, gözüm kist cesur ancak. Tonla gür doluşur insan, insan gebertirken dünya koğuşunda yasak olan ben ve haplar. Has, tiz, az bir perhiz artık münasip. Yüzümde lekem çalma hali, tanrı kesimi de olsa bari. Kara kanar sesler ağzından kasına nasıl rap cehenneminde irinden bir konnersi Russell'ın. Mola kona bakar malefikse günün doğumu. Tan vakti şeytan dölü karanlıklar sorunu. Eseri fazlasıyla kurcala aynadan bilinsin ismi, ben dünyada yaşamıyorum dünya tenler için. Toplu soundlarla çalgacağız. Dünya fikri sabit düşünene acımaz. Az, hiç yoktan da az. Varsın misal öldüm gittim böcek kalır kocaman. Yasak. Toplu soundlarla çalgacağız. Dünya fikri sabit düşünene acımaz. Az, hiç yoktan da az. Varsın misal öldüm gittim böcek kalır kocaman.
The child's cry melts in the wall, and I am the arrow, the dew that flies, suicidal, at one with the drive, into the red eye, the cauldron of morning.